Merhaba arkadaşlar hoş geldiniz. Hamster mini game'deyiz. Şöyle oyunumuza başlayalım hemen. Mini game'e basıyorum. Ve oyunumuzu başlatıyorum. Hepinize başarılar. Tamamladık. Bugün de kolay olmuş arkadaşlar. Ben şu oyunlardan biraz anahtar azalmışlığım oldu ama artık tamamlayacağım şu bisletleri de. Hepinize iyi şanslar, iyi oyunlar arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videoda görüşürüz.